iki bin yirmi yılında neler oynadım? Horizon Zero Dawn, Call of Duty Warzone ve FIFA yirmi gibi saymadığım bir sürü oyundan özür dilerim. Fakat siz bu listede değilsiniz. The A F K kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu videomda iki bin yirmi yılında oynadığım en iyi on oyunu sizler için sıraladım. Çok uzun bir liste olmasa da bence aralarından beğeneceğiniz oyunlar vardır. Hadi başlayalım. on numara Green Hell. Hayatta kalma oyunlarının genelini severiz. Green Hell hayatta kalma konusunu biraz ileri taşımış oyunlardan bir tanesi. İster arkadaşlarımızla ister kendimiz haritada ilerleyebiliyor, hayatta kalma öğelerini sonuna kadar hissedebiliyoruz. Bir yerden doğa şartlarıyla hayatta kalmaya çalışırken bir yerden yerlilerle mücadele etmek zorunda kaldığımız bir oyun. İçtiğimiz sudan kaynaklı parazitler mi dersin, kolumuza bacağımıza yapışan sülükler mi dersin, zehirlenmek mi dersin? Hepsi mevcut. Şahsen benim maksimum hayatta kalma zirvem on gün olmuştu. Güzel bir oyun, listemde onuncu sırada. dokuz numarada Among Us. Aslında oyunun ilk piyasaya sunulma tarihi iki bin on sekiz olsa da iki bin yirmi yılında hit yaptığı için onu da bu listeye katıyorum. Kimin ne olduğu, herkesin birbirinden şüphe duyduğu bir nevi vampir köylü oyunu. on kişi katıldığımız haritada bir kişi katil, diğerleri ise masum Among Us vatandaşları. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Tam da öyle. Katilin kim olduğunu bulmak ise tamamen oylamaya kalmış. Arkadaş ortamında da çok güzel giden bir oyun olduğu için listemde dokuzuncu sırada. sekiz numara Mount and Blade Bannerlord. Yıllarca çıkmasını bekledikten sonra alıp günlerce oynayıp oynamaya doyamadığım at avra silah mantığını işleyen en güzel oyun diyebilirim. Aramızda Mount and Blade oynamayan çok az insan vardır diye düşünüyorum. Tek kişi olarak başladığımız maceramızda gittikçe büyüyen bir birliğimiz ve yoldaşlarımızla bizi ortaçağ zamanını doruklarına kadar yaşatan birkaç oyundan birisi, hatta tek oyundur diyebilirim. Belirli bir hikaye üstüne oynanışı olmamasıyla bizi tamamen özgür hareket etmeye ittiği için belki de en çekici özelliği budur. Milli gururumuz listemde sekizinci sırada. yedi numara Baldur's Gate üç. Sıra tabanlı strateji oyunları aslında bana çok hitap etmese de aşırı detaylandırılmış olması, görüntüsü ve hikayesiyle bağımlısı olduğum ve saatlerce başından kalkamadığım oyun olmuştu kendisi. Küçük bir çatışmaya girdiğinizi düşünüyorsunuz ama bir bakmışsınız o ufak çatışma yirmi dakikanızı almış. Hangi karakteri kullandığınız, nasıl bir strateji izlediğiniz o kadar önemli ki ufak dediğimiz çete savaşında bile saatlerce geri gitmek zorunda kalabiliyorsunuz. Seçimlerimize göre ilerlemesi de bunun yanında bonus. O yüzden Baldur's Gate gibi bir yapımı listeme eklememekle hata etmiş olurdum. Listemde yedinci sırada. altı numara Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. İlk başlarda yeni bir G T A oyunu mu geliyor diye heyecanlandığım ama düz hikaye oyunu olduğunu gördüğüm hatalarla dolu bir oyun. Ama buna rağmen silah çeşitliliği, teması ve aksiyon dolu anlarının bol olduğu bir oyun olduğundan bende kötü bir izlenim bırakmadı. Oyuna farklı seçimlerle başlayabilsek bile her hikaye aynı noktada sonlanmakta. Negatif yönü fazla da olsa hikaye tarzı oyun seviyorsanız bir şans verin derim. Listemde altıncı sırada.
beş numara Doom Eternal. Cehennem kapılarının açıldığı ve dünyanın yaratıklar tarafından işgal edildiği bir temayı içeren oyunda kurtarıcı rolünde ise tabii ki de biz varız. Deli gibi mermilerin havada uçuştuğu oyunda kazandığımız süper güçlerimizle birlikte yaratıkların kökünü kazımaya çalışıyoruz. Hikayesi farklı noktalara gitse de F P S türünde en başarılı oyunlardan birisi olmayı başardı. Oyundaki basitçe mantık, yaratıklar senin için tehdit değil, sen onlar için bir tehditsin. Böyle güzel bir başyapıtı listemize eklemesek olmazdı. Listemde beşinci sırada. dört numara Assassin's Creed Valhalla. Bildiğiniz üzere Assassin's Creed oyunları asıl temasından Origins serisiyle uzaklaşmaya başlamış, sevilmesiyle birlikte Odyssey ile bu uzaklaşmayı devam ettirmişti. Valhalla serisinde ise işin suikast kısmı artık neredeyse tamamen arka plana atılmış. Tabi bu tamamen yok demek değil. İsterseniz sessiz takılabilir, isterseniz paldır küldür girebilirsiniz. Ama şunu da söylemeliyim. Oyunun bütün zevkli yanı paldır küldür girmekten geçmekte. Elinize aldığınız silahların combo saldırıları olsun, yetenekleriniz olsun, oyun size bir doygunluk vermekte. Ne kadar klasik Assassin's Creed serisinin ötesinde olsa da listemde dördüncü sırada. üç numara Watch Dogs Legion. Diğer Watch Dogs serilerinden tamamen farklı olan Legion oyununda hikaye boyunca bir karakter ile değil bir sürü karakterle oynamaktayız. Karakterlerle özleşme konusunda biraz zorluk çektirse de oyunun bize asıl aşılamak istediği amaç bir fikir ve bu fikre hizmet eden insanlar. İnşaatçının kendine has özellikleri varken ajanın daha değişik ve kendine has özellikleri bulunmakta. Karakter seçeneği geniş olsa da çok fazla karakter değiştirme gereği duymuyorsunuz. Diğer Watch Dogs serilerine göre bence biraz daha geri kalmış olsa da yeni bakış açısı ve sıkmayışı onu bu listeye sokmaya yetti. Listemde üçüncü sırada. iki numara Resident Evil üç Remake. Klasik zombi dünyası, mutasyon geçirmiş yaratıklar ve şirkete hizmet eden kötü insanlar. Resident Evil dünyası bunlardan ibaret. Resident Evil serisi kocaman bir nesle hitap etmiş bir oyun. İlk çıktığı zamanlarda yine ortalığı kasıp kavurmuştu. Tabi firmaların yeni oyun yapmakta zorlandığı bu zamanlarda remake gibi çözümlere gittiğini biliriz ama buna iyi ki gitmişler. Hikaye bazlı oyunların çok fazla kalmadığı şu günlerde bu tarz oyunlar ilaç gibi geliyor. Merminin bittiği ve bir sürü zombiyle bıçakla savaşmak zorunda kaldığım anlar hiç aklımdan çıkmıyor. Listemde ikinci sırada. Ve gelelim listemin en tepesindeki oyuna. bir numara Death Stranding. Oyun dünyasında belki de türünün tek örneğidir. Çıkış tarihi iki bin on dokuz olsa da P C sürümüne iki bin yirmi yılında erişebildiğimiz için onu da bu listeye gönül rahatlığıyla alabilmekteyim. Oyunun başlangıcında bir müddet sıkıcı yürüyüşler yapsak da sonrasında yan karakterler ve verilen görevlerle birlikte çok değişik bir hal alabilmekte. İsteyeniniz kargo simülatör olarak adlandırabilir ama bu biraz değişik bir kargoculuk.
Değişik gezegenlerde, değişik mekanlarda, değişik koşullarda kargo taşımanız isteniyor. Karakterin dengesinden tutun, ağırlığına kadar her şey sizin ekipman seçimlerinize bağlı. Uzun ve yorucu bir yürüyüşün sonunda ulan bu merdiveni niye almışım ki? Hiçbir işime yaramadı dediğiniz anda koca bir tepeyi ya da dağı geçmeniz gerekiyor ve o an ekipmanın ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz. Koşulları iyi araştırıp iyi ayak uydurmak çok önemli. Bu tarzda başka bir oyun olmadığı için listemde birinci sırada. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılı oynadığım en iyi oyunlar listesinde maalesef ki sona geldik. Sizin de aklınızda kalan ve bu listede olmalıydı dediğiniz oyunlar varsa lütfen yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız abone olup ve beğenmeniz yeterli. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi ki varsınız ve seviliyorsunuz.